Merhabalar sevgili arkadaşlar. İkinci ek yerleştirme için hangi üniversitede, hangi bölümde ne kadar boşluk kaldığıyla ilgili mükemmel bir paylaşım var sizler için. iki yıllıklar, dört yıllıklar, sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil, hepsiyle ilgili hangi üniversitede, hangi bölümde ne kadar boş yer kalmış, vakıf, devlet üniversiteleri, bunlarla ilgili bir dosya mevcut. Bu dosyaya nasıl ulaşacağız? Nasıl ulaşacağız? E, t, e, Google'a Salim Ünsal yazıyoruz. Salim Ünsal hocamızı salim ünsal blogspot nokta com tıklıyoruz. Yazdık bir şeyler e, sekmesine tıklıyoruz. Sonrasında bu şekilde bir sayfa açılacak. Ek yerleştirmenin son etabında neler olacak diye e, hocamız bir Ekim'de paylaşmıştı. Buna devamına tıkladıktan sonra sevgili arkadaşlar burada işte sözel puan türündeki boş kontenjanlar, sayısal, eşit ağırlık, dil ve iki yıllık e, yani ön lisans bölümleri için boş kontenjanlarla ilgili dosyalar mevcut. Buradan istediğiniz, düşündüğünüz, aklınızdan geçen bölümlerin hangi üniversitede kaç adet e, boş yer kaldığını öğrenebiliyorsunuz. Peki ne zaman olacak ikinci ek yerleştirme? Muhtemelen on ikisinden sonra bekliyoruz sevgili arkadaşlar. on bir, on iki, on üç civarında olacaktır ama ek yerleştirmeye ilişkin henüz kafalarda çok fazla sayı, çok fazla soru işareti var. Bunlarla ilgili açıklamalar yapıldıkça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.